Arkadaşlar hoş geldiniz. Beyazlarda bir FM ama 3000 reytingi geçmiş bir FM Sina oynuyor ve siyahlarda ise Legend is Back nick ile Yağız Kaan Erdoğmuş henüz 12 yaşında ve bu karşılaşmanın önemi ne biliyor musunuz? Bu karşılaşma bu genç adamı 12 yaşındaki Yağız Kaan Erdoğmuş'u ilk 10'a sokuyor Chess.com'da. Blitz ratinginde ilk 10'a giriyor ve 9. sıraya yerleşiyor. 10. sırada kim var biliyor musunuz? Dünya şampiyonluk maçında ufak farkla dünya şampiyonluğunu kaçıran Jan Nepomniachtchi var. İşte bu karşılaşma E4 ile başlıyor ve siyahların tercihi C5 oluyor. C5'ten sonra Sicilya açılışında beyazlar gelişimine devam edecekler. At F3, D6 ve hemen merkeze D4 hamlesi oynandı. C çarpı D4'e de at güzel bir karede kalmış olacak. Doğru bir zamanda E5 sürmek lazım ama E5 sürüşünün aslında D5'i ne kadar zayıflattığını da görüyoruz. Çünkü E5 oynarsanız diyelim ki at B3 gibi bir kareye gitsin. Gördüğünüz gibi artık C piyonu zaten yok. E de burada E5'e gittiği için artık D5'i koruyabilecek bir piyon kalmadı. Dolayısıyla o kare birazcık zayıf kalacak. O yüzden daha sakin davranmak lazım. At F6 oynanıyor şimdi burada. At F6'dan sonra E4 istendi. At C3 ile beraber korundu ve A6. Şimdi E5 sürebilmek için burada hem atın B5'e manevrasını hem de filin B5'e manevrasını kesmek gerekiyor. O yüzden A6 çok doğru bir hamle zaten teori. Ve A3'ten sonra da burada artık siyahlar yani bu A3'e karşılık bir şeyler yapmak zorunda. O da merkezi bir hamle yapıyor. E5 hamlesini oynadı ve atın burada ya gösterdiğimiz gibi B3'e ya F3'e ya da E2'ye dönmesi gerekiyordu belki de ama beyazlar birazcık heyecan yaptılar ve atı F5'e koydular. Belki hazırlıklı bilmiyorum ama at F5 tabii ki siyahlara hemen üstünlüğü getirebilecek bir hamle. Çünkü siyahlar burada D5 oynayabiliyorlar. Neden? Çünkü E çarpı D5 alırsanız fil F5'i alacak. Dolayısıyla siyahların bu D5 hamlesine izin vermek aslında yani siyahları çok çok öne geçirmiş oluyor gördüğünüz gibi. Ama beyazlar devam ediyor planına. Fil G5 oynuyorlar ve D5'e baskı yapan o atı istiyorlar aslında. Fil F6, vezir F6 ve at D5'ten sonra beyazlar piyon kazanmak istiyorlar ve atın D5'e gelmesi atın C7'ye gitmesini de ve çatalı da hazırlamış oluyor. Vezir F6'dayken aman dikkat. O yüzden D5'teki baskıyı tutmak adına D4 oynanıyor. Ver buradaki atı. Fil F6'yı aldı öncelikle. Ver vezir dedi. Vezir F6'ya da şimdi at D5 o dediğimiz noktaya da gelmiş oldu. At burada F6'yı istedi. Aynı zamanda C7'yi de istemiş oluyor. Tabii ki vezir D8'e dönmek zorunda. Ve burada gördüğünüz gibi siyahların isteği fil F5 oynamak ve E çarpı F5'ten sonra vezir D5'i alacak konumda. O yüzden vezir G4 geliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben F5'i tuttum. Aynı zamanda at G7 isteyeceğim. Aman dikkat diyorsunuz ve at G7, fil G7, vezir G7 alınmak zorunda burada devamında. Çünkü at G7'den sonra şahın gidebilecek hiçbir yeri kalmadı.
Dolayısıyla burada hem G7'yi korumak açısından hem de atı kovmak açısından G6 oynanıyor ve atı yani kovuyorsunuz ama siyahlarda. At burada hareket edemiyor zaten. Atı bir yere atarsanız çünkü vezir burada düşmüş olacak fil çarpı G4'ten sonra. Dolayısıyla burada at feda edilmek zorunda ama beyazlar bir noktada bunu ayarlamış oldular. Dikkat ederseniz 2 dakika 2 saat diyecektim. 2 dakika 50 saniyesi var beyazların. 10 saniyede oynadılar bu 11 hamleyi. Demek ki buraların hepsi hazırlıkmış ama bir de Yağız Kaan tarafından bakarsanız Yağız Kaan belki de bu varyant çok ara varyant olduğu için tabii ki bunu düşünerek oynuyor ve vezir G3'ün ardından buradaki at feda edildi. Bir hazırlığa geldik ve at burada alınırsa vezir E5'e gidecek ve vezir E5'ten sonra ver şahı, ver kaleyi, ver D4'ü, her şey var. O yüzden buna izin veremeyiz at C6 ile beraber. E5 tutuldu ve bu sefer Yağız Kaan ters bir soru soruyor rakibine. Diyor ki bak bu sefer alacağım, ne yapacaksın? Ve rakibi ne yapıyor biliyor musunuz? Rakibi bu atı da feda ediyor ve at çarpı D4 oynuyor. Hala bak bir saniyede oynadı burayı. Yani şunu anlıyoruz ki beyazlarda bir makine var şu anda ve siyahlar ona karşı koymaya çalışıyor. 12 yaşında bir çocuk ve bakalım bu genç ne yapacak? At çarpı D4'ten sonra en doğru hamleyi buluyor. E çarpı D4 oynuyor ve çünkü eğer siz at çarpı D4 alıp C2'ye bakmak isterseniz at D4'ün devamında vezir E5'e gelecek. Ver şahı, ver kaleyi, ver atı, yani her şeyi istiyor gördüğünüz gibi. O yüzden dolayısıyla at çarpı D4'e E çarpı D4 en doğru cevap ama dikkat edin, çatal var burada. At C7, ver şahı, ver kaleyi, bir de bu yetmiyor yani bunu hani alamıyoruz da vezirle, o yüzden şahı kaçmamız da gerekiyor ve şah D7'ye kaçtıktan sonra at A8. Şimdi beyazlar bildiği varyantı oynuyorlar. Siyahların 2 dakikası kaldı. Konum eşit bilgisayara göre. Ama şöyle bir sıkıntı var. Fil çıkmıyor. Atı burada beyazlar çıkartırsa kaleye at değişmiş olacaklar. D4'te at verdi. Buradaki kaleyi aldı. Ve şahınız çok kötü bir yerde. Yani burada uzun roktan sonra falan ne hale geleceğiz bilmiyorum. Dolayısıyla burada yani hiç kolay bir oyun değil ve burada B5 hamlesiyle birlikte en doğru hamleyi buluyor Yağız Kaan. Filin B7'ye gittiği ve devamında A8'in alındığı varyantları hesaplıyor muhtemelen. Ve şimdi vezir B3'e gitti. Dikkat edin, vezir D5'e gelebilir. Sonrasında burayı istiyor. Yani vezir D5'ten sonra şah. Yani fil D6 gelseniz vezir F7'ler var. O yüzden en iyisi şah E7. Ama şah E7'den sonra da fil bu sefer sıkışıp kalıyor ve vezir hala burada gördüğünüz gibi D5'e gelebiliyor. Vezir D5 oynandı ve fil D7'ye gittikten sonra en azından C6 korunuyor. En azından vezir A8 isteniyor burada ve şimdi A4 hamlesi oynandı. Vezir A8'i hemen alamıyorsunuz. Çünkü A çarpı B5 devamında bu sefer Hatta bir de bakalım, yani A çarpı B5 mi varyant? Evet, A çarpı B5, çünkü ver burayı diyorsunuz. Alamıyorsunuz. Kale burada veziri isterdi. Atı da oynayamıyorsunuz bu arada veziri koruyarak. Çünkü vezir A8 düşerdi. Çok çok zor bir varyant yani gerçekten de. A4'ten sonra vezir A5 hamlesini oynadı. Vezir A5'ten sonra yani siyahlar ne yapacaklar? Bir ara fili H6'ya atacaklar. Ve kale burayı ister vaziyette kalacak ve ancak gelişiminizi tamamlamış olacaksınız. Siyahların birazcık durumu karışık, ona karşılık da at kurtulursa dediğimiz gibi yine beyazlar önde kalacak ve vezirin D5'te olması siyahların bütün planlarını bozuyor gördüğünüz gibi. Yani şah E7'ye gitmek istemezdi. Filin daha iyi gelişeceği yerler vardı belki de ama mecburen bu konumda kaldık ve beyazlar kendi düşündüğü o hamlede C3 oynuyorlar ve hata yapıyorlar. C3'ten sonra şimdi D çarpı C3, yani C3 yerine şah D1 gelinmeliymiş ama ya beyazlar da rok atmanın hayalini kuruyor. Yani file 2 hemen rok atarım belki oyunu kurtarırım diyor ama C3'ten sonra D çarpı C3, vezir C5'e de şah E8'e B4 hamlesi oynandı ve gördüğünüz gibi ver veziri alabilirsin vezirimi diyor ki burada gördüğünüz gibi fil C5 ve BC5'ten sonra her şey değişti. Şimdi beyazlar bunu neden yaptı derseniz atı kurtarmak için yaptı tabii ki. Çünkü şah E8'e gittikten sonra artık kale buraya bakamıyor ve artık at C7'yi pek de kesmeniz mümkün değil. Çünkü fil D6 ile savunmaya çalışsanız at bu sefer B6'dan çıkacak. D5'e konabilir. Her şey var. O yüzden beyazlar oradaki atını kurtardılar. At A5 oynandı. Ben bunun yanlış olduğuna inanmıyorum ama hani hafif bir siyahın üstünlüğü varmış ama o gitmiş biraz da. Yani şurada at A5'in alınmasının sebeplerinden bir tanesi de beyazlar atı artık kurtardılar zaten. En azından karşılığında bir tane de piyon alalım diye düşünüyor. Ki bence mantıklı da düşünüyor. A B5'e C2 gibi bir hamle var. Burayı feda edeceksiniz. Karşılığında vezir çıkma ihtimaliniz var. Atın B3'e gitme ihtimali var. Bence çok güzel düşünülmüş bir hamle. Ve artık Yağız Kaan'ın bir dakikadan az zamanı kaldı. Fil D3 hamlesi oynanıyor beyazlardan. O da rok atmak istiyor belki de. B4 geldi ve şimdi at C7 ile o at kurtarıldıktan sonra A6 bakılıyor burada ve şah E7'ye gittikten sonra at A6'yı aldı. Çok doğal bir hamle. Ver burayı diyor. Kaçarsan başka bir tarafa at B4'ü de alabilir. Dikkatli olman lazım diyor burada. Kale C8 oynandı. Kale C8 ile beraber siyahlar artık kaleyi aktifleştirip başka bir şeylere bakmak isteyecek. At C5 ve kale C5'ten sonra işte o başka şeyler B3, C2 ve B2'den başkası değil. Kale C5'ten sonra şah E2 geldi. Artık rokun faydalı olduğunu düşünmüyor. Kaleyi bir an önce buraya aktarmak için şahı yoldan çekti ve B3'ten sonra artık bu ikili bir an önce vezire çıkacaklar. Kale A3'e gitti. Bakmak istiyor tabii ki buralara ama C2 var. C1'i tutmanız çok zor. Şah D2 ile beraber tutuyorsunuz ama B2 ile beraber bu sefer C1 isteniyor. Kale C1'e gelip ancak kapatacak burayı. Yoksa vezir çıkacaksınız. Ve hani şöyle bir şey vardı. Burayı Feda etmese C1 alırsanız bu sefer yine BC1 çıkacak. O yüzden yine olmuyor. Kale C1 geldi. BC1 vezir. Şah C1'den sonra A C4 hamlesi geliyor burada. Ver A3'ü ve eğer fil çarpı C4 alırsan da kale çarpı C4'ten sonra A5, burayı da bir şekilde tutarsam zaten oyun yani siyahlara net bir şekilde kazanç olacak. Dolayısıyla kale C3 hamlesini geldi. Buraya bir baskısını yaptı ve işte beyazlar tam oyunu kurtardım belki de o atı düşürdüm. At da kaçarsa kaleyi düşürdüm derken Yağız Kaan Erdoğmuş at E5'i buluyor burada. Kale C5 <laughs> alamıyorsunuz. Çünkü önce fil gidiyor. Sonra da devamında gördüğünüz gibi kale gidecek. O yüzden at E5'e mecburen şah C, pardon, at E5'e şah C2 oynuyor. Ve şah C2'den sonra da fil A4, şah ve A piyonu da artık oyundan gittikten sonra net bir şekilde ata piyon öndeyiz ve yani ters tarafta bir piyon olmadığı için de rahat rahat oynayacağız bu oyunu. Şah D2 oynandı. Dolayısıyla kale C3, şah C3, her şey değişti, at D3 ve şah D3'ten sonra at değil fili bıraktık oyun sonunda ve burası kazanç artık. Yani burada beyazların oyunu terk etmesi lazım ama oynuyorlar. Yani burada çok, bu arada çok piyon değişmemek lazım. Ona dikkat etmek lazım. Ve şuna da dikkat etmek gerekiyor. Fille bu piyon bazen vezire çıkamıyorlar ama bu kare beyaz olduğu için ona dikkat etmek lazım. Yani şöyle bir senaryoda sadece şah şah ve fil bu piyon kaldığında zaten kazanç olacak. O yüzden çok da yani bir riske girmiş olmuyor burada Yağız Kaan. Yani oyuncu devam etmiş ama ben buraya devam etmek istemiyorum. Çünkü yavaş yavaş artık buralar düşecek ve hamleniz de kalmadı. Oradaki piyonu verdiğiniz ama karşılığında gördüğünüz gibi önce fille beraber burayı tuttu F5'e. Sonrasında ise şahla gidip o piyonları topluyor. Burası da çıkacak artık. Yani tek bir durum var. O da 8 saniyesi kalmış gördüğünüz gibi Yağız Kaan'ın. Hani belki bir pat olma ihtimali var ama o da artık kalmadı. Ve en son vezir C3, şah A4'e, fil C6, mat oluyor 2 saniye kala ve işte Yağız Kaan Erdoğmuş 9. sıraya çıkmış oluyor bu karşılaşmayla beraber. Umarım keyif almışsınızdır. Bence çok keyifli bir karşılaşmaydı. Bu kadar riske girip ilk hamleler bilgisayara karşı çok güzel bir hazırlığa karşı oynanmış. Şahlar ne taraflara gitmişler ve yani sonrasında at E5'ler vesaire falan çok güzel fedalar vardı. Yağız Kaan Erdoğmuş'u tekrar tebrik ediyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer daha fazla Yağız Kaan videosu görmek istiyorsanız hemen beğen tuşuna basabilirsiniz. Daha fazla satranç videosu görmek istiyorsanız da sadece abone olabilirsiniz, öyle diyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşçakalın. Bay bay.